Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny Extreme oynayacağız. Bakalım neler yaşanacak. 10 dakikalık bir video yapmayı düşünüyorum. Bakalım neler yaşanacak. Portakal oyunda. Türk Granny. Granny Türk olmuş. Play. Extreme yapalım. Sesi biraz kısalım arkadaşlar. Başlayalım hadi şimdi. Continue. Neler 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 yaşanacak acaba? Hadi bakalım. İlk baş her yer karanlık olacak. Gün 1. Yemin et ya, ben de gün 7, 8, 9 falan sanıyordum. Oo, güzel. Of, inşallah küfür etmeden biraz oynayabiliriz. Allah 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 Allah. İnşallah küfür etmeyi Allah inşallah ağzından kaçırmam da. Allah, tövbe tövbe tövbe. En azından bir şey demedik. İlk başta geldi gebertti. Şimdi biraz optimistik modumuzu açalım. Gün 2. Hemen bir tuvalete gideyim arkadaşlar. Bu doğal adam gelmesin. Kadın lan bu aslında da. Hadi. Of. Allah'ım inşallah yetişmez de bana. Hatta inşallah önüme çıkmaz. Of. Bismillah. Birileri gel, gel. Allah Allah Allah. Teyze, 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 teyze. Of. <laughs> Ya bu dayı sen ne kadar gerizekalısın. Üçüncü gün. Of. Kesin kaybettik ya. 1, 2, 3, 5, 7, 9. Ya arkadaşlar 2-3 saniye içinde direkt eşek cehennemine gidiyoruz. Artık ben bu malı savcıya şikayet edeceğim. Hayır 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 hayır. Hayır. Gelme. İnşallah gelmez. Sanki eteği falan görünmüyor. Ya kapıyı açtı mı diye korkuyorum da tuvaletin içinde de bir şey yokmuş. Ben neyle ses yapacağım? Ya bu ne Allah Allah. Banyonun içinde bir adet puzzle oluyordu. Yok. Aa!
Ya yakaladım seni diyor bir de. Bekle lan, optimistik modumuzu mu açalım? Ne istiyor ya bu doğal teyze bizden? Arkadaşlar küfür etmeden oynamaya çalışıyorum. Biraz değişik oluyor. Ya oğlum bu neden ekstreme modunda hayvan gibi koşuyor? Hayvanat adam. Hadi. Anam, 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 anam. Anam, anam, anam. Biri gelmiyor değil mi? Bas, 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 bas. Birileri gelecek, birileri gelecek, birileri gelecek. Gir. Oh, arkadaşlar en azından üst kattayız. Allah, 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 Allah. Allah, birileri gelecek, birileri gelecek. Bekleyin arkadaşlar, bekleyelim. Aha, aha geldi. Allah. Allah. Şunu aşağı indirelim. Bu moruk aşağı git. Aha. Aha hadi git oğlum, aşağı git. Bak aşağıda ses çıktı. Gitmiyorsan ben giderim. Aha. Aşağı gidiyor, aşağı gidiyor. Şurada bekleyelim. Bakalım biri gelecek mi? Hani bu teyze şimşek kızınla gidiyordu? Ya bu teyze ya çıkmaya korkuyor. Bence arkadaşlar biz en iyi şey yapalım da geberelim. Heh, bu kadar basit. Zaten tam da atladığımızda geldi bu moruk adam. Ya yerimizden hareket etmek zor. Ya bu dayı kim? Son gün, yemin et hiç bilmiyorum. Tam da 5. dakikada son gün oldu ya. <laughs> Allah. Hadi. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Gelecek gelecek gelecek. Oo! Aura. Yakaladım seni diyor ya. Vay eşeğe eşeksin. Acaba nasıl öldürecek arkadaşlar ya bizi? Hemen bu doğal işkenceye de bakalım, sonra da kapatırız. Aşağı atacak bizi kesinlikle. Teyze atmasan ne olur ya? Hayır. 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 Hayır.